Değişimle çıkan, yola çıkan parti büyüklerimizin bana göre Türkiye genelinde hata yaptığını düşünüyorum. Kemal Bey'le en azından bu sürecin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben Kemal Bey'e de buradan, Genel Başkanımıza da buradan bir söz söylemek istiyorum. Ayın yirmisine kadar Sayın Genel Başkanım olaylara müdahale edin. Siz genel başkansınız, siz bir abisiniz, siz büyüğümüzsünüz. Bu hatadan dönün. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok belediyesinin risklerle dolu olduğunu, Türkiye genelinde basından da izliyoruz bunları, sıkıntılı olduğunu duyuyoruz. Zaten ben genel başkanıma da inanıyorum. Eğer bunu yapmasa bile, yapmaz veya karışmasa bile bir Nisan'da her şeyin daha güzel olacağına inanıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Konyaaltı Belediye Başkan adayını belirleme sürecini tamamladı. Ancak sizinle birlikte yirmi aday tabiri caizse öfke ve haksızlığa uğramış tepkisi veriyor. Bunun sebebi nedir? Hala bir beklentiniz var, umut içeriyorsunuz adayın değişmesiyle ilgili.
Şimdi biz demokrasiye inanan insanlarız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız heyetiyle birlikte Selin Sayek Böke Genel Sekreterimizin imzasıyla yirmi Kasım'da bir genelge yayınladı. Bu genelgeye göre yirmi bir Kasım'la yirmi sekiz Kasım arasında aday adayları müracaat edecek, bağlı bulundukları ilçe binalarına müracaat edecek diye bir genelge yayınladı. Biz de o tarihe kadar bir müracaatımızı yaptık. Ben devlet memuruydum, istifa ettim. Gittim müracaatımı da yaptım o süre, belirtilen süre içerisinde ve Genel Başkanımız da bu genelgeye uyulacağını söylemişti. Basında da bu yansıdı zaten. Tabii dolayısıyla bu bizimle beraber eşit yarışmayan arkadaşımız müracaatı da yapmadı. Ayın yirmi sekizine kadar ki o genelge beş Aralık'a kadar uzatıldı. Yine süresi vardı. Bu arkadaşımızı daha sonra genel merkezden çağırdılar. Dediler ki işte ayın otuzu veya otuz biriydi yanlış hatırlamıyorsam Aralık'ta. E, gelsen müracaat et dediler. E, genel merkezden ilçe başkanını arıyorlar. Diyorlar ki işte müracaatını kabul et falan diyorlar. Ondan sonra bu arkadaşın müracaatını kabul ettikleri için de bu yarışa girmiş oluyor. Ama bizimle eşit koşullarda yarışmadı. Demokrasinin temel taşı eşitliktir. Halkların özgürlüğüdür, eşitliğidir. Dolayısıyla demokratik bir yarış olmadı bu yarış.
Haksızlığa mı uğradığınızı düşünüyorsunuz bu anlamda?
Tabii ki şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün koltuğunda oturan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel bir söz söylüyor. Ben diyor anket yapacağım, ön seçim yapacağım diyor, heyet göndereceğim diyor. İşte parti meclis üyelerimizden, milletvekillerimizden heyet göndereceğim diyor. Temayül yoklamaları yapacağım diyor. Ondan sonra en üst kim çıkarsa, en iyi kim çıkarsa ona aday göstereceğim. Hatta şöyle bir söylemi de var. Kadınlarla birlikte diyor eşit olursa diyor biz kadınlar tarafa diyor tercihimizi kullanacağız diyor. Biz de buna saygı duyduk zaten. E, Genel Başkanımız Atatürk'ün koltuğunda oturan Genel Başkanımız bunu söylüyorsa bizim saygı duymamız gerekiyor. Ama maalesef bizimle birlikte heyete girmeyen bu arkadaşımız, temayül yoklamalarına girmeyen bu arkadaşımız, anketlere girmeyen bu arkadaşımızı bir nevi tepeden inme atamayla gösterdiler. Biz de buna tepki gösterdik zaten.
Peki sizce kriter neydi burada? Adayın belirlenmesinde. Eğer bu sizin değerlendirmeye alındığınız alanlarda sonuç çıkmadıysa Söz konusu adayın açıklanmasındaki kriter neydi?
Şimdi burada çok kıymetli arkadaşlarımız vardı bizim. Avukatlarımız vardı, komutanlarımız vardı, mimar arkadaşımız, jeoloji mühendisi, ben ziraat mühendisiyim, iş adamı arkadaşlarımız, kıymetli arkadaşlarımız vardı. Ve bunların hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nde belli dönemlerde hizmet almış arkadaşlarımız. Ben de eski iki bin on yılında Ömer Melli Başkan'la birlikte il başkan yardımcılığı konusunda adaylığa girmiştik. O süreci kaybettik. Hepimizin partide bir geçmişi vardı. Bizi hiçe sayarak direkt atamayla yaptılar. Ama bu öyle biraz şey söyleyeyim, ben her zaman söylüyorum. Kara sularda, daha doğrusu bulanık sularda ve ağababaların girdiği bir konu oldu bu. Biz bunu kabul edebilir bir noktada değiliz. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu adayın da zaten yirmi Şubat'a kadar, Y S K'ya verilene kadar bu adayın kesinlikle değişmesini istiyoruz.
Hala bu umut taşıyor musunuz? Her P M'de sizinle birlikte yirmi aday mevcut açıklanan adayın değişmesini bekliyor. Genel merkezin ona müdahale etmesini bekliyor. Hala bu umut içinde misiniz?
Ya şöyle, biz liberal insanlarız. Halkların eşitliği, hukukun üstünlüğüne inanan insanlarız. Burada bir yanlışa düşüldü. Bu sadece Konyaaltı'nı ilgilendiren bir konu değil. Sadece Büyükşehir'de ilgilendiren bir konu. Şimdi siz tutuyorsunuz Konyaaltı'nı bilmeyen bir adayı, Muratpaşa'da oturan, ikametgah eden, kendisine oy kullanamayacak olan bir adayı getiriyorsunuz, tepeden inme, paraşütle salıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben seni aday gösterdim kardeşim. Biz büyüklerimiz hep söylerler. A K P'nin aday gösterir, buna giderler, A K P'liler oy verir diye. E biz de aynı pozisyona düştük. Biz neyi tartışıyoruz o zaman? Biz hiçbir şey yapmayalım. O zaman gidelim diğer partilere göstermiş olduğu adaya şey yapalım. Genel merkez bence bu konuda bir çelişkiye düştü ve bir hata yaptı. Oradaki ikili diyaloglarla buradaki seçim yönetilmez. Yani Ankara'dan Antalya yönetilmez, Sivas'tan Antalya yönetilmez, Malatya'dan Antalya yönetilmez kesinlikle. Yaşayıp göreceğiz. Sandıklar her zaman doğruyu söyler. Sandıklara bakacaklar. O yüzden ben söylüyorum ki ben arkadaşlarıma da o yirmi arkadaşımın bir tanesi diğer arkadaşı destekledi. on dokuz aday adayı arkadaşımın adına ben kendim çekiliyorum. Y S K'ya verilen süreye kadar arkadaşlardan birisinin açıklanmasını istiyorum. Biz de gönül rahatlığıyla o arkadaşlarımıza destek verelim istiyorum. Çünkü burada Büyükşehir de çok önemli. Büyükşehir'e gelecek olan insanlar. Biz küskünleri barıştıralım diye geldik değişimle ama barışıkları küstürmeye başladık. Yani bu konunun irdelenmesi gerektiğine inanıyorum.
yirmi adayla birlikte bir arada ortak kararlar mı alıyorsunuz şu an? Aday adayıyla birlikte.
Tabii ki Tabii ki şimdi bu adaylardan birisi eğer gösterilmezse, mevcut koşullarda, şartlara uyan şekilde gösterilmezse biz arkadaşlarımızla da görüşüyoruz zaten. Onlar bizim yol arkadaşlarımız, kader arkadaşlarımız. Gerekirse biz kendi içimizden bir tane aday çıkartıp onu destekleyebiliriz, yani sıkıntı yok.
Size şu an şahsi fikriniz nedir? Bu kararla ilgili, çıkabilecek ihtimal kararla ilgili şu an sizin şahsi olarak aldığınız bir karar var mı?
Genel Başkan'ın bu konuyu değiştireceği konusunda çok umutlu değilim. Çünkü Genel Başkan'ın üzerinde de, Özgür Bey'in üzerinde de çok bir baskı var. Ama biz değişim derken insanların değişmesi değil, kişilerin değişmesi değil, bakış açılarının değişmesi. Ki biz Kemal Bey'i e, severiz biliyorsunuz, hak, hukuk, adalet diye iki bin on yedide bir yürüyüşe çıktı. O yürüyüşte bizler de vardık Genel Başkanımızın yanında.
Biz hakkımızı arıyoruz. Biz kimsenin hakkını yemedik, kimsenin hakkını da yemeyiz. Kimseye de hakkımızı da yedirttirmeyiz yani bu konuda.
O zaman bize bir senaryo yazar mısınız? yirmi Şubat'ta Y S K'ya e, Konyaaltı adayı şu anda karar verilen mevcut adayın ismi teslim edildi. yirmi kişiyle beraber e, ortaya çıkacak karar nedir?
Bizim ya arkadaşlarımızla görmüş olan aday aday arkadaşlarımızla görüştüğümüzde ben şunu söyledim. Ya arkadaşlar biriniz çıkın, biz destekleyelim, ben de destekleyeyim veya ben çıkayım siz beni destekleyin dedim. Ki benim için sorun değil yani. Ben oradaki arkadaşlarımızın hepsi Cumhuriyet Halk Partisi kimliğini taşıyan ve değerli insanlar. Biz her zaman onların yanında dururuz ve böyle bir karar da yapacağız. Yani genel merkezden istediğimiz bizi yuvadan kopartmasınlar. Baba ocağından kopartmasınlar. Biz gerçekten bir baba görmek istiyoruz orada. Üvey baba değil.
Peki bugün Cumhuriyet Halk Partisi eski ilçe başkanı, Konyaaltı İlçe Başkanı Onur Duru bağımsız adaylığını açıkladı. Bunun dışında da farklı partilerden mi yoksa bağımsız, içinizden bağımsız yeni bir adayın çıkması mı söz konusu? Yani partilerle bir görüşme süreciniz var mı farklı partilerle?
Yani diğer partilerimize de saygı duyuyoruz zaten. Ee, sonuçta e, biliyorsunuz altılı bir masa vardı, ittifak vardı. Bu altılı masadaki diğer il ve ilçe başkanları bizleri arayıp fikir alışverişinde bulunuyorlar. Bazı arkadaşlarımıza da bize de teklifler getiriyorlar. Biz sadece genel merkezin son alacak olduğu karara bakıyoruz. Ben diyorum ki bu çocukları, bu arkadaşlarımızı, bu kardeşlerimizi yuvadan, bu abilerimizi yuvadan uçurtmasınlar. Babalar baba çocuklarına sahip çıksın.
Öfkeden sonra orada altılı masa dağılmıştı. Yani öfke siyaseti vardı. Şimdi sizin de aday gösterememizden kaynaklanan eleştirisel baktığınız, demokratik olmayan bir süreçte aday belirleme sürecinden baktığınız bir yine tepki ve öfke süreci var. Şimdi bu, bu öfke süreci yeniden Konyaaltı'nda bir altılı masayı bölgesel anlamda toparlamak anlamına mı geliyor yani?
Zaten şöyle
Birleştirici güç mü oldu bu öfke siyaseti?
Şöyle yirmi bir arkadaşımızın yirmisi birleşti zaten. Yani bu öfkeyle alakalı değil de genel merkezin tutumuyla alakalı bir birleşim sağladı. Çünkü biz bütün hep dediğim gibi birbirinden değerli insanlar, bu birliktelik sağlandı. Ha, gerekirse tabanda da bir, bir birliktelik sağlanabilir. Yani altılı masanın etrafında tekrar toparlanabilir. Genel merkezin yapamadığı dağıtılan <laughs> bir e, şey altılı masa e, Konyaaltı'nda toplanabilir. Biz şunu söylüyoruz. Söz konusu Konyaaltı'ysa gerisi teferruat diyoruz.
Ben çok özel bir soru daha soracağım. Aday belirleme süreçleri her parti için sıkıntılı. Sonuçta bir geçmişiniz var, bir aileniz var, bir çevreniz var ve partiye herkesin bir hizmet süreci var. Böyle, bunu böyle baktığınızda hiç ummadığınız şekilde yarışa girmeyen bir arkadaşın aday gösterildikten sonra o gecenizi yatağa başınızı koyduğunuzda hissettiğiniz duyguları paylaşabilir misiniz?
Şöyle e,
Baba dediğiniz o kavramda biraz duygusal kısmını da, yani sonuçta sizin ifadeleriniz aslında yirmi arkadaşınızın da duygularını temsil edecek. O gece, o gece neler yaşadın?
Ya şöyle, e, benim on dört yaşında bir oğlum var. O da bana baba diyor. <laughs> Babası benim. Şimdi onun söylemiş olduğu şey, baba boşuna uğraşmışsınız. Bunlar zaten adam bir şey bitirmiş. Siz boşuna kürek çekmişsiniz. Boşuna bu zahmetleri çekmişsiniz. Benim umutlarım yıkıldığı gibi çocuğumun da, on dört yaşındaki çocuğumun da umutları yıkıldı. Biz bunu düşündük. E, o arkadaşın ismi açıklanınca e, yaşanan süreci de biz yaşadığımız için işte genelgelerin yayınlanması, genel başkanın vermiş olduğu sözler hiçe sayıldığı için kendimizi değersiz hissettik. Bakın ben ziraat mühendisiyim ve bir sürü bir çevrem var. Aynı zamanda ben e, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde Muhtarlık İşleri Daire Başkanıydım. Bir sürü yine çevremiz var. E, ben hiçbir zaman kendimi bu kadar değersiz hissetmemiştim. Genel merkezin bu insanların çabalarına, emeklerine, partideki geçmişlerine saygı duyması gerekiyordu. Bence saygı duymadılar.
Peki yirmi kişinin içinden biri olsaydı aynı refleksi verecek miydiniz?
Tabii ki bu sefer onun arkasında durup daha hızlı, daha coşkulu bir çalışmayla refleks verecektik. Biz bunu il başkanımıza da gittik.
Tam tersi olacak.
İl başkanına söyledik, dedik ki e, Nail başkanımıza, e, Sayın Başkanım bu e, karardan genel başkanı, e, genel başkanımıza gerekli uyarıları yapın, söyleyin yani. Uyarı derken gerekli e, serzenişleri ve şikayetleri söyleyin. E, daha sonra da e, biz bu yirmi arkadaştan, yirmi bir arkadaştan hangisi açıklanacaksa biz onun arkasında dağ gibi duracağımızı söyledik. Başkanımız bunu şeye iletti, genel merkeze iletti. Ama genel merkezin içindeki birkaç kişiyi biz aşamadık. Yani biz e, Kurtuluş Savaşı'nda düşmanları yendik, Sakarya'da düşmanları yendik ama genel merkezdeki iki üç kişiyi aşamadık yani.
Üzüntüydü.
Çok kötü.